Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hava yağmurlu. Çok soğuk. Buradaki hayvanların aç olduğunu düşündüm. Ve hemen gittim. Bir marketten şu yemi alıp çıktım. Aslında şuradan Cevahir'e doğru gidecektim. Sonra onların orada aç bir şekilde durduğunu fark ettim. Vicdanım el vermedi. Yağmur yerim yemem hiç umurumda değil. Giderim onları biraz da olsa beslerim. Belki aralarında kaçak da vardır. Birisi orada yem veriyor onlara. Geç mi kaldı onlar? Ne verdi onlara? Ekmek mi buğday mı? Bir şey attı onlara ama. Ben ne zaman bir buğday muğday almaya kalkışsam arkamdan birileri sürekli bir şeyler alır. Neyse olsun. Hayvanların karnı doysun da olsun. Ben de veririm onlara. En azından tam doyarlar. Abi çok yağmur var. 2 gündür hiç durmadı. Çok soğuk. Öyle böyle soğuk değil. Ve bir tane de kaçak var. Evet. Bir tane de posta var arkadaşlar. Şekeri. Güzel bir şekeri var. Evet. Oo, çok güzel bir posta. Hemen yakalayalım bunu. Çok güzel bir posta. Verdin mi? Bir şey olmaz. Ben de vereyim. Ben de vereyim. Yerler yerler. Filo. Güzel bir filo. Gelsin araya çeksin onları. Ayağında patikler de. Çeksin, çeksin. Hayırlı olsun. Çok güzel. Aldım arkadaşlar. Şu an ben de babadan hiçbir zaman kaçmaz. Çok güzel bir posta. Posta mı filo mu şimdi detaylı bir şekilde bakacağız. Ayağında boncuk ha şeydir. Ne diyorlar onlara? İşte. Kime niyet kime kısmet. Neyse kuşumuzu da alalım götürelim eve. <coughs> Hadi gidelim. Ayağında patikler de var. Hayırlı. Şahane ötesi bir şey arkadaşlar. Patikleri matikleri falan. Nasip ya. Gerçekten insanın nasibi ayağına gelir diyorlar ya. Bu cidden doğru arkadaşlar. Buna inanıyorum. Posta değil ama filo. Aynen. Hayırlı uğurlu olsun ama sağlam ıslandım arkadaşlar. Emiro da aradı. Neredesin dedi. Allah dedim adliyenin oradayım. Ha şimdi bir tane kaçak yakaladım geliyorum. Hem de çok güzel bir kaçak. Yağmur yağıyor. Ellerim buz gibi. Evde devam edelim. Evet evdeyim. Şöyle bir kuşu detaylı bir şekilde sizlere göstereyim. Güzel. Şimdi alaca postalara kaçmış sanki.
Yok, keşküllere kaçmış.
He?
Keşküllere kaçmış.
Değişik bir şey. Kafa böyle benekli sarı. Ayağında da zilleri milleri de var. Daha genç bir kuş.
Yavru kızması.
He, yavru kızması daha genç bir kuş.
Tam uçurmalık.
Belli zaten. Bu senenin yavrusu olabilir %90.
Yavaş yavaş kuşlar geliyor işte.
He?
Yavaş yavaş çıkıyorlar ortaya.
Kuru bir baktım adam dedi ki bana aynen böyle daha yemi atmadan bana dedi ki 2 kilo attım dedi hiç boşuna atma dedi. Ben zaten kuşları orada gördüm yağmur yağıyor diye. Dedim ki gideyim yem alayım onların karnını doyururum. O arada dedim videoyu da açayım. Ne olur ne olmaz. Videoda tam konuşuyorum işte belki kaçak da olur falan filan gibisinden. Bir gittim baktım bu orada. Aha dedim kaçak da burada varmış. Neyse adam bana dedi ki ya dedi 2 kilo attım dedi boşuna atma dedi kuşlar yemez. Kuşlar nasıl yemez? Kuşlar açlıktan kırılmış. Bir haftadır orada biliyorsun.
Hayvanlar yemek atmıyorlar.
Tabii orayı kapatmışlar. Hayvanların yem yemelerine izin vermiyorlar falan gibisinden. Neyse vallahi yemi attım. İlk yemi böyle attım gelmedi. Sonra bütün yemi böyle boşaltmaya çalıştım. Boşaltınca baktım yeme çöktü. Yanaştım tık kondum aldım. Ama güzel bir kuş. Gerçekten çok güzel bir kuş.
Tam uçurmalık.
He?
Tam uçurmalık.
Tam uçurmalık dediğin gibi.
Uçuracağız bunu. Ama niye baska değil? Ama neden baskı olsun?
Ya bırak. Bırak ya baskıyı böyle bu da bu bölümümüze lazım anladın?
Uçuralım. Uçuralım ki baska getirsin.
Bölümümüze lazım Emir. Bu tarz kuşlar.
Güzel güzel.
Allah da verdi. Çok güzel olur biliyor musun?
Ama ıslanmış ya.
Islanacak tabii ki oğlum yağmurun altında normal değil.
Bu havada tabii çıkartırsan kaçar.
Değil mi?
Kuşunu bu havada çıkartırsan kaçar. Bak dün sen de çıkartıyordun ha.
Ayağında dün uçurdum zaten ben.
Bunu uçurdun mu?
Tabii ki.
Yavruları uçurdun mu?
Dün ben böyle yavruları komple çıkardım. Komple uçurdum.
Onlar nasıl kaçmadı ya?
Hiçbir yere gitmediler. Kuşlar biraz yükseldi yükseldi korktum ama hava rüzgarlı dedim. Sonra baktım yine geldiler. Nasıl kuş? Markalarını göstersene markalarını.
Markaları normal bizim şıngırdak.
Markalar da öyle.
Bizim şıngırdaklar.
Galatasaraylıymış bu kimse.
Kimse Galatasaraylıdır. Güzel bir kuş. Alacaya kaçmış. Ne diyorlar onlara ya filolarını sen söyle ya. Of. İsmini unuttum ya.
Keşke.
Yok ya keşfir değil. O ne keşfir? Keşfir değil ya. Filo mu? Bence filo değil, posta. Siz de bir yoruma yazın arkadaşlar.
Posta ya ne? Ben yerde görmem lazım.
Posta mı filo mu? Yerde yere içeriye bırakacaksın, göreceksin. Başka türlü göremezsin.
Ben bunu şu anki haliyle postadır.
Neyse.
Filo değil.
Ceketim sırılsıklam oldu.
Dur bir içeri koyayım ben. Anlaşılır.
Yağmur yağıyor. Dünden beri hiç yağmur durmadı. Dünden beri bir nebze dahi durmadı.
Posta.
Posta değil mi?
Posta.
İyi, posta olması iyi. Alaca ama ben sana söyleyeyim.
Alaca olabilir. Soyunda alacalık var.
Alaca. Alaca. Yani alacaların altından gelmiş olabilir. %90.
Alacaların altından gelmemiş de iki farklı kuşun çıkımı.
He?
Bir açık bak ya babası sarı ya da annesi sarı.
Sarı alaca değil mi?
Yok düz sarı.
Bir tanesi düz sarıdır, bir tanesi alacalıdır. Belli.
Diğeri belki alacalıdır veya beyaz postadır.
Olabilir. %90 öyledir. Kuşlarımız da bizim onları yemlememizi bekliyorlar ama
Saat daha geç.
dışarıya çıkaramayacağız bugün onları. Birazdan gidip şu ceketimi değiştireceğim. Su kaçırıyor çünkü. Yoksa kışın mahvoluruz. Mecbur gidip değiştireceğim. O geçirmiyor değil mi? O senin üzerine.
Geç geçiyor.
Allah Allah.
Vallahi. Baksana abi içi sırılsıklam zaten bana ne?
Benimki sırılsıklam oldu abi. Benim şu an sırılsıklam.
Belki.
Anlamadım. Bedavadan para verdim.
Amcamınki 1300 lira. Benimkini 300 liraya aldık. O sırada yanlış etiket basmışlardı.
400 lira.
300 lira. Ya, 400 liraya aldık aynen.
Seninkini 400 liraya aldı. He.
Yanlış etiket basımı yüzünden aldık.
Benimkinden kaliteli çıktı.
Tamam.
Demek ki parası yüksek olunca kaliteli olmuyormuş.
Yo olabiliyor.
He?
Bazenleri olabiliyor senin şansına. Ama bence bu yazlık ceket amca.
Evet. Sen şu yavruları olanların yemlerini koy önlerine.
Şu an geçti saat daha kaç?
Yok, onların önünde yemleri olsun. Şu şeylerin yavrularına da bakayım durumları nedir? Hava soğuktur arkadaşlar. Yavrular biraz, ama bu tarz yavrular daha dirençli olacaklar. Ne oldu lan? Zıptalar. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Su girmesin yemin işine Emir. Fitillerin her iki yumurtası da dolu. Ben baktım gece yumurtalara. Onların da göğün akışların da her ikisinin de yumurtaları dolu ama bakalım. Göğün akışlar. Onların da her iki yumurtaları dolu gibi görünüyor. Bir tanesi boş olabilir bunların iki. Çünkü kararmış görüyor. Bir tanesi boş olabilir. Bir tanesi doludur, bir tanesi boştur. %90.
Şey kara nakışlara da ver. Bağdadileri de ver.
Her ikisi de dolu bence.
Yok abi, bir tanesi büyük ihtimalle boş olabilir. Bakalım. Boş değilse de o ölmüştür yumurtanın içinde. Öyle gözüküyor. Ben anlarım çünkü.
Bence dolu.
Fitillere de ver. Nasip. Yani neye niyet ettik ne çıktı? Yani gittim kaç yem ne kadardı? 35 lira mıydı? Aynen 35 liraya o yemi aldım. Bana 200 lira olarak geri döndü. İşte Allah hiçbir zaman iyiliği suistimal ettirmez yani ha. Yaptığın her iyiliğin iki katını alırsın.
Ben saat 11'de kalktım. 11:52 geçe, tamam mı? Kalkar kalkmaz. Baktım kahvaltı yerde. Tam, tam yere koydular, ben uyandım.
Evet.
Kahvaltıya oturdum, amcam aradı. Dedi geliyor musun, ben gidiyorum. Dedim 12'de çıksak ama benim montu değiştirmem lazım dedi, ben çıkıyorum dedi. Sonra çıktı o gitti. Ben evde kahvaltımı yaptım. Üstümü giyinip tık bir ara dedi kaçak yakaladım geri dönüyorum.
Sen aradın lan zırtı, ben mi aradım?
Ben aradım, doğru yine ben aradım.
<laughs> Sen aradın, ben mi aradım?
Ben
Neredesin dedi, dedim vallahi adliyenin oradayım, bir tane kaçak yakaladım geliyorum.
dedim gitti mi git dedim. Gittiyse de yakın bir yere gidecek Cevahir AVM'ye. Ben yetişirim ona her türlü.
Ceketi oradan aldım ama şeyde kara nakışları da. Kara nakışları da ver. Kara nakışları da ver.
Ay. Şşş. Şşş. Vurma la.
Orada yemlikleri orada ya.
Saldırıyor.
Ay, ay, Bağdadi yavru ne durumda? Bağdadi. Ya hep Bağdadi, hep Bağdadi diyorum. Arans, Arans, Arans. Bunlara bir isim koymam lazım. Sürekli isimlerini karıştır. Bu yavru büyüyor çok şükür. Mis. Altlarında dışkılar da çoğaldı. Güzel. Kışın sıcak tutacak onları Allah'ın izniyle.
Alayım. Şşt, ayağım çek.
İyi doldursaydın.
Sağlam doldurdum.
Tamam.
Biraz kişiler ya.
Tamam, tamam. Yavrusu olanlar aç kalmasın da. Gerisini biz her şekilde yemek veririz. Bak buralarda dolmuş. Bugün bölüğü bırakırız. Güzel bir banyo da yaparlar. He? Değil mi?
Doğru.
Biz sağlamından banyomuzu yaptık zaten şimdi. Bölük de güzel bir banyo yapar. Şunlarda durum nedir? Hayır gençler.
La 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 la, harbi soğuk. Harbi soğuk.
Kar yağsa daha iyiydi vallahi billahi var ya.
Kar yağmış zaten İstanbul'a. Beykoz, Çerkezköy oralara ya. İstanbul'un çoğu kesimlerinde kar yağmış arkadaşlar. Ne oldu lan zırtolar? Öyle bir melül melül duruyorsunuz. <laughs> Eşek herifler. Şunlar ne zaman yumurtlayacak ya? Hı? Ne oldu oğlum? Beni bekliyor ha, sürekli ben verecek. Kim o?
Ama daha dedim küçük kızlar.
Kimdir o?
Mami.
Ne diyorsun?
Ne diyecek? Ne yapıyorsun? Neredesin?
Bu yağmurda ne yapabilirim deseydin ya evdeyim ya bahçedeyim. İkisinden bir tanesi. Ulan eşek sen erkek çıktın ha. Ağzına tükürdüm ben eşeği. Bak. Harbiden erkek çıktı ya. Senin ağzına tüküreyim. Eşek sıpası. Neyse arkadaşlar. Fazlaca ıslandık. Yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.